Ankara'ya gidelim. Nakliye asansörü operatörü Sefa Kandemir halatı kopması sonucu yere düştü ve can verdi. Bu olay nakliye asansörü kaynaklı ilk kaza değil maalesef. Peki son olması adına acaba nelere dikkat etmek lazım? Nakliye firmaları yeterli önlemleri alıyor mu? Buyurunuz izleyelim.
Eşya taşıdıkları asansörün halatı koptu. Metrelerce yükseklikten yere düştü. Nakliye asansörü bir kez daha can aldı.
İhmal diyelim buna. Neden ihmal? Bu asansörü on beş yirmi gün önce sanayide e, tamir görüyor. İki gün sonra bu arkadaşımız tekrardan işe gidiyor. Halat dediğimiz yani bom takılı kaldığı için bunlar kontrol ediyorlar bomu. E, O anda bomun halatı kopuyor.
Bu nakliye asansörü kazası ne ilk ne de son. Bu kez adres Ankara'nın Sincan ilçesiydi.
Asansör operatörü Sefa Kandemir geçtiğimiz çarşamba günü onuncu kata eşya taşıyordu. Asansörün arıza yapması üzerine çalışanıyla beraber kontrol etmek amacıyla yukarı çıktı. Ancak o esnada halatlar kopunca ikili yere düştü. Kandemir hayatını kaybederken çalışan ağır yaralandı. Hayatını kaybeden operatör o sepete çıkmalı mıydı, çıkmamalı mıydı?
Sepete çıkmamalıydı. Bu asansör daha önce kaza yaşadığı için, devrildiği için tamir görmüş. Yani burada bir ihmal var zaten. Bu arkadaşımız asansör fabrikalarına yani servislerine değil sanayide bir ustaya götürdüğü için bu asansör bu şekilde tekrardan bu üzücü kaza yaşanıyor.
Eylül ayında İzmir'de dokuz yaşındaki Ebrar da nakliye asansöründeki koltuğun üzerine düşmesi sonucu hayatını kaybetmişti. Peki gün geçtikçe daha da artan bu kazaların önüne nasıl geçilecek?
Sanayiye götürmemelerini gerekiyor. Yani bu asansörlerin direkt aldıkları yer fabrikalara götürülüp serviste güzel bir şekilde bakımlarını yapmaları gerekiyor. on beş günde bir değil haftada bir bakımları yapılması gerekiyor.
Nakliye firmalarının taşımacılık yapabilmeleri için gerekli olan K üç belgesi Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından veriliyor. Periyodik kontrolleri ise akredite firmalar tarafından yapılıyor.
Nakliye yapılırken dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da çevre güvenliği ile alakalı. Nakliye yapılacak alanın etrafında insanların girip çıkmaması için işte bu şekilde şeritlerle önlem alınması gerekiyor. Bir üç yüz elli kilogram sınırlaması var. Taşıyabileceğiniz maksimum yük ne kadar?
Ya en fazla iki yüz iki yüz elli arası. Çünkü kolilerin aralığına göre biz onu dikkate alarak ona göre palete yük yüklüyoruz asansörün paletine. Yani iki yüz elli kilo geçmemesi lazım.